Merhaba arkadaşlar, bir videomuza da hoş geldiniz. Happy Wheels oynuyorum. Happy Wheels Part 4. Dün 3 video çektim. İkisini bugün, birini dün yükledim. Şimdi de bir yeni videoyla karşınızdayım. Ne ya? Bir tane video görmüştüm. Onu oynayacağız. Büyük ihtimal. Ha, şarkı kesildi Allah'tan. <laughs> Yoksa işim iyi değildi. Nerede bu? Hadi. Hah, gel. Pokemon Adventure. Ya, ha, tam internet gitti sandım. Neyse. Bir videoda daha beraberiz. İşte dediğim gibi Happy Wheels oynuyoruz. Başlayalım. FPS çok düşük. Videodan dolayı. Allah. Çok yavaş. Şu anda bilgisayarım. FPS 10 şu anda. 9 10 Geber. Yürü Pikachu. Pikachu. Allah Allah Allah. Ya yürü git ya, senin bekleyeceğim. Hıçkırık tuttu. Kuş ters döndü. Pikachu'yu ezdim. Çok güzel. Snow diyor. Dur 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 dur. Kafamı çarptıracak hemen. Suyun içinde bisikletleyiz. Bekle, aha bir şey geldi. Şimdi boom. O an görmek istiyorum. Hopa, <laughs> kafa gitti. Devam edelim. Daddy. Ah. Olmadı. O devam ediyor. Güzel. Kolum da çıktı. Çok güzel. Bridge'le harika olacağız. Pewter Ski. Allah. Allah. Ah. Neyse, Happy Wheels oynuyoruz ama <laughs> gelecek videolar hakkında konuşalım biraz da.
Belki Minecraft videoları çekecek bense. Bilgisayarım Minecraft'ı kaldırmadığı için yeni bir bilgisayar sahip olana kadar Happy Wheels çekeceğim. Zaten okulların kapanmasına 2 gün kaldı. Çok rahat olacak. Ondan sonra çekilen videoları her gün gelebilir. Şimdi upload hızım düşündüğümden çok hızlı. 5 dakikada bir video yükleyebiliyor. Şanslı bir insan. Eğer bilgisayar alınırsa yaz döneminde Minecraft'te çekeceğim videolar Hunger Games olmayacak ama Berk çekecek. Ben de oynayacağım onunla. Büyük ihtimal Prison veya Mini Games veya Skyblock. Neyse işte Mini Games, Prison, Skyblock, Hide and Seek o tür şeyler çekerim. Çünkü Hunger Games'e zaman kontrol edilemediği için kötü olabiliyor bu. Ya zaten iyi bir şey. <laughs> Zaman kontrol edilmemesi de yani her şey de akışına bağlı. Çok uzun sürüyor. Mesela geçen gün video çekmeden oynadım. 15 dakika sürdü oldu ki benim Bandicam'im 10 dakika çekebiliyor. Sınırsız al diyeceksiniz. Sınırsız almayacağım, çok para. Parası çok fazla. Camtasia Studio yükledim. Arkadaşım belki yani onda da var ama onda full versiyon olarak geçiyor. Ben demosunu indirdim onun gibi ama ben de para istiyor illa. Yani illa para lazım onu alabilmek için. Param da yok. Ama premium alabileceği kadar param var. Minecraft'ım olursa premium alacağım. Bilgisayarım olursa premium alacağım. Kafamı çıkarmaya çalışıyorum. Ama değişmiş gibi geliyor. Bugün de video çekiyorum. Günlük video serüveni. From me, benden. Allah, hayır, hayır, olmadı. Hayır. Olmadı. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu ne Allah? Ben bunu sevmedim çünkü. Tıklanmıyor. Allah. Evet. Bir bilgisayarım varsa ben kim gösterdim size.
Arkadaşlar bir dakika durduruyorum. Sonra devam edeceğim. Evet, geri döndüm. Bir sorun hallettim. Tamam. İyiyiz. Şu anda durumum iyi. Ha, BMX Park. 10 FPS. Benim için rekor. Allah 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 Allah. Çocuğu gebertme şansım var mı? Şapka 5 dakikada gitti. Ha, tamam, çocuktan da kurtuldum. Daha hızlıyım. Evet, kardeşime bağırışmalar. Atlarım inşallah inşallah inşallah. Ha, tamam. Bugün video çekmeden oynadım. İyiydim baya ama <laughs> o başarıyı bir daha gösteremeyeceğimi sanıyorum. Şans işte. Bilen bilir belki Spike Fall diye. Bu mızrakların arasından düşme var. Düşme olayı var. Orada. Çok iyi. Bir dakika. Evet, döndüm. Çok iyi değilim yani. <laughs> Bağırıntılar bağırıntılar. Size dinlettim şu anki durumu. Run. Evet, güzel. Heyo. Uf, hayır. Oo, ikili ters takla ve bitti. <laughs> İyiydi. Peki bir şey yapamadım. Yorgunum, okuldan döndüm. Yeni. Videoyu burada kesip ikinci part bir daha mı devam etsem diye düşünüyorum. Son bir elle oynayayım. Ondan sonra videoyu kesip ikinci bir bölüme başlayacağım. Vespalı adam. Benim ikinci favorim. Balkoni terör. Map'i oynadım hatırlıyorum. Hah, bacaklar da gitti. Ne bok yiyeceğiz şimdi?
Oba. <laughs> Ah, çok güzel oldu. Pilates yaparken. Bu ne lan? Allah bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Of. Kafam gitti. Tamam. En baştan. Şimdi de durdurayım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Durmadı.